Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Hem bir çekiliş videosu hem de aynı zamanda arkadaşlar bizim UEFA Şampiyonlar Ligi'nde paketlerimizi açacağımız güzel bir video. Ben aslında facecam'li karşınıza çıkacaktım ama biraz yorgun olduğum için böyle bir karar aldım. Öncelikle arkadaşlar sizlerin de bildiğiniz üzere Berke ile birlikte 3 kişiye yıldız bileti alacağız. Bu 3 kişiye yıldız bileti için bize tabii ki de bu şansı sunan Berke var. Berke hoş geldin kanka.
Hoş buldum kankam.
Şimdi arkadaşlar Berke ile birlikte biz konuştuk nasıl yapabiliriz diye. Ben öncelikle şartları ufak ufak söyleyeyim, ondan sonra Berke'ye sözü bırakacağım. İlk yapmanız gereken kanala abone olmak, videoya like atmak ve katıldım diye yorum yapmak. Şimdi arkadaşlar bu üçünü yaptıktan sonra Instagram'dan takip edeceksiniz. Çünkü arkadaşlar Instagram'dan takip etmediğiniz zaman ben sizlerle birlikte Instagram'dan iletişime geçeceğim. Aynı zamanda Berke ile birlikte ben Discord sunucusunu açıklama kısmına bırakayım. Instagram'dan iletişime geçtikten sonra Berke'ye yönlendireceğim sizi ve sizler Berke ile iletişim kuracaksınız. 30'una kadar sürecek arkadaşlar. 28'inde, 29'unda, 30'unda 3 tane video paylaşacağız. Bu 3 videonun 3'ünün başında da bu açıklamayı yapacağız. Yani sizin hem bu videodan hem 29. yani hem salı günü hem de çarşamba günkü videodan şansınız olacak. Ve kanka ayın 5'ine kadar değil mi? 5'ine kadar.
Evet, beşine. Ayın 5'i.
5'ine kadar arkadaşlar hesaplarınıza yıldız paslarınız, yıldız biletleriniz ulaşacaktır. Şimdiden ben bu şekilde söyleyeyim. Berke'nin eklemek istediği bir şey varsa da söylesin. Tekrardan şartları anlatayım kanka. Kanala abone olun, videoya like atın, katıldım diye yorum yaptıktan sonra Instagram adresim açıklama kısmında. Oradan takip edin. Hem yarınki hem de çarşamba günkü videoda aynı şeyleri yapın ki şansınız artsın arkadaşlar. Her birinden birer çekilişle birlikte arkadaşlar ben Berke aracılığıyla sizlere 3 tane sezon pas hediye ediyorum. Belki anlatmak istediğim bir şey varsa anlat kanka. Paket açılımına geçeyim ben.
Vallahi şöyle söyleyeyim, ilk önce hani çoğunu anlattın zaten, bana pek bir şey kalmadı.
Hı hı.
Hani kalanları anlatayım biraz. Hem böyle heyecanın daha çok olacağını düşündük. Hani ayrı ayrı çekilişlerin olarak.
Aynen.
Hem bir de şöyle söyleyeyim. Bence daha çok şansınızın olacağını düşündük. Ve 28'inde hani gene bir kişi, 29'unda gene bir kişi, 30'unda gene bir kişi olarak 3 tane çekilişimiz olacak.
30'unda gene bir kişi.
Ve en geç ayın 5'i pazartesi günü hesaplarınıza yıldız biletleriniz alınmış olacak.
Aynen öyle. Arkadaşlar şundan bahsedeyim. Berke'nin dediği gibi aslında şansınız niye artıyor? Hem yarınki videoda atacağım videoda da katılacaksınız. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Benim gerçekten sürekli beni takip eden, izleyen bir kişiye çıkacak. Bu gerçekten mutluluk verici bir şey. Umarım hesaplarınızda Google Play sıkıntısı veya Berke'nin de Facebook sıkıntısı falan herhangi bilgilerle bize ulaşacaksınız. Bu tür sıkıntılarınız varsa lütfen yorum yapıp başkaları şansını engellemeyin. Yani şansınızın iyi olmasını istiyorsanız hem bugünkü hem yarınki hem de 30'undaki videoya geçelim. Berke, sence ben garanti ödüllerden bir şey çıkarabilir miyim?
Yani şu beceriden.
İnşallah, inşallah çıkartabilirsin ama benim birkaç bir şey daha eklemek istiyorum çekilişle alakalı.
Sen ekle kanka. Ben paketi açayım, sen ekle.
Şöyle söyleyeyim. Hani mesela yıldız bileti olup da çekilişe katılan arkadaşlar lütfen katılmasın.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü hani zaten yıldız biletiniz varsa direkt hani eleniyorsunuz. Yedek talihliye geçiyor sıranız. Ve Instagram'ı takip etmek şart. Instagram'ı takip etmeyen arkadaşlar da hani direkt eleniyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü hani biz oradan ulaşacağız. Biz oradan irtibat edeceğiz. Ve hani Instagram'ı takip etmezseniz hani direkt elenirsiniz. Bunu altını çizeyim ben. Hani buna dikkat edin. Instagram'ı kesinlikle takip edin. Kesinlikle takip etmeniz lazım yani. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Arkadaşlar Berke'nin dediği gibi, çünkü ben çekiliş şartlarını özellikle Instagram'dan, pardon çekilişin sonuçlarını Instagram'dan açıklayacağım. Instagram'dan hesaplarınızı doğruladığınız zaman, yani abi işte bana çıktı bu yorumu atan kişi bendim dedikten sonra bir de beni takip etmediğinize bakacağım. Ondan sonra arkadaşlar Berke ile birlikte iletişime geçip sen hesap bilgilerini veriyorsun. Ondan sonra arkadaşlar en geç 5'ine kadar değil mi? Berke 5'ine kadar.
Evet, 5'ine kadar pazartesi günü.
En geç 5'ine kadar arkadaşlar, Allah nasip ederse tabii ki de o zamana kadar sağlığımızda bir sıkıntı yaşamazsak hesaplarınıza sizlerin yıldız biletleri ulaşacaktır. Umarım gerçekten çok ihtiyacı olan birine çıkardım Berke.
İnşallah.
Yani gerçekten bugüne kadar hiçbir yıldız bileti almamış birine çıkarsa ben daha çok mutlu olurum bu arada.
Aynı şekilde ben de çok mutlu olurum çünkü hani imkanı yoktur ya da ailesel bir şeyleri olur. Hani alamamıştır. O kişilere çıkmasını da ben temelli ederim.
İnşallah. Bu arada Berke bir şey söyleyeyim mi? Kaç tane beceri fişi harcadım abi. Hiçbir şey çıkmadı ya, şansa bakar mısın? Oo geldi.
Ya oranlarını düşürdüler galiba.
Kanka dur, geldi lan. Çok kötü geldi ya. Alexis Sanchez geldi. Kanka.
MF pozisyonu değil mi?
Aynen. Alexis Sanchez geldi. Vallahi şansı gördün değil mi?
Valla Bruno Fernandes falan da MF yapmışlar. Ne yapmışlar onu anlamadım ben.
Belki sen Toto'dan paket falan açtın mı? Ben açmadım. Biriktiriyorum.
Vallahi ben paketleri açmıyorum da hani pek bu aralar müsait olamıyorum. O yüzden girip kasamıyorum.
Evet, bilgim var kanka. Arkadaşlar ben biraz daha şey bekleyeceğim. Hani nasıl diyeyim? Gerçekten böyle biraz daha kayda değer pahalı olabileceğini düşündüğüm paketler falan gelirse 1000-2000 puanlık Toto biriktirip sizlere güzel bir paket açılımı yapmayı düşünüyorum. Bakalım kaç tane şey çıkaracağız. Kaç tane Toto çıkaracağız. Yani artık biraz videolarımızın kalitesi için arkadaşlar bazı haftalara es geçeceğiz. Veya bazı haftalarda ben biriktirip Berke'nin hesabından açarız. Çünkü Berke bana göre biraz daha sabırsız biri bana göre.
<laughs> Evet.
Aynen o yüzden arkadaşlar ben bu şekilde düşünüyorum. Kanka bir tane tek çıkardım ya. Bir tane daha oyuncuya ihtiyacım var ama gelirse güzel olur. Hani takas için belki kullanırım.
Ya çıkması lazım hani.
Ho ho. Kanka gene çıktı.
Hani bir tane de çıksa mesela 90 artı üstü çıksa hani gene kar.
Kanka Fransa SGO adama Traore ya pardon Dembele geldi lan. Oha.
İyi bir de. Ama onun değeri düştü ya. Geldi ya o.
1 milyon 90 çok iyi. Satılır mı sence kanka ya?
E gene iyiymiş ya. Sat. O çok daha düşer.
Ciddi misin?
Düşer düşer.
Aa sana çıkarırken 1 milyon 800 bindi kanka, hatırladın mı?
Evet. Hatta 2 milyon falan da ya ilk çıktığında.
Aynen ama Dembele gidiyor mu ki kanka ya, bakmamız lazım. Acaba gerçi şey yok. Bu Casillas etkinliği. Arka Casillas etkinliğinin detay Casillas diyoruz. Neydi kanka? Torres etkinliğinde çok büyük ihtimalle Atletico Madrid oyuncuları isteyecek ki zaten açıkladılar. Yani tavsiyemiz şu. Atletico Madrid'li oyunculara giderseniz sizin için daha iyi olur değil mi Berke?
Evet, bir de onun hakkında birkaç bir şey daha söyleyeyim.
Söyle kanka.
Mesela etkinlik hani maçlar sonunda takas yapıyoruz ya.
Evet.
Onlar da 84 artı 7 tane oyuncu istiyor. Hani 84 artı 7 tane oyuncu.
Çok aynen ya.
Ona göre belirleyin ve maçlar çok zor olacak. Hani bilginiz olsun. Son iki maç 130 gen üstü takımlarla oynuyorsun.
Yani bildiğin zor.
Bir de geri oynuyorsun. Yani kendinizi şimdiden hazırlayın. 32 gün kaldı.
Arkadaşlar ben Berke'ye kesinlikle bu konuda katılıyorum. Bu detayları kaçırmayı unutmayınız. Tabii sizlerin de takip ettiği elbette FIFA Mobile kanalları vardır ama şimdi şöyle bir şey. Herkes kendi takipçisine bilgilendirmesini yapar, ayrı konu. Ama zaten bir şeyleri diğer etkinlikten kapmış olmanız lazım. Yani ikon oyuncusu için, Gerrard için gittiğimiz yolun benzerini gene biz kaleci Casillas için gideceğiz. Casillas için arkadaşlar şimdi takım arkadaşı olacak Torres'in. Yani milli takımdan arkadaşı. Bence Torres'e gitmek için yapmamız gerekenler tabii ki de Atletico Madrid'li oyuncuları kadromuzda biriktirmek.
Evet.
Bu arada kanka ben sadece iki oyuncu çıkarabildim ama Dembele iyiydi. Bence Dembele çok iyiydi.
Dembele'ydi evet. Hani 260 bin değer yerine mesela 1000 milyon coins yani gene kar yani.
Evet, Dembele. Gene kar. Bu arada 90 kimya <laughs> olmama da çok az kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok az kaldı. Harbi harbi ilerliyoruz. 90 kimya olacağım inşallah. Belki de bu aralar hiç oynamıyor. Geni çok iyi ama kimyası çok düşük.
Kimyam düşük kaldı ya. Bir de hani işten biraz önce geldim, hani bir yorgunluğum var, konuşamıyorum biraz. Hani onun için kusura bakmayın.
Aynen. Peki Berke ne zaman telefon <laughs> alıyorsun?
<laughs> Allah nasip ederse alıyoruz inşallah.
Kanka al ya, Allah al. Yani bu oyuna bu kadar güzel paralar yatırıp orada teknolojiden faydalan. Gerçekten harbi söylüyorum. Bir 60 FPS al, güzel mis gibi telefon, oyunu oyunun tadını çıkar ya. Bak yemin ederim karşı atak oynamanı bile çok fark eder yani. İnanılmaz fark eder.
Çok fark eder canım. Orasını fark eder ya.
<laughs> Berke telefon alırsa var ya arkadaşlar, ben sizlere şey yapacağım. Ben sizlere aktaracağım. Diyeceğim ki Berke telefon aldı. Oha diyeceğim.
<laughs>
Arka şeyden ötürü de yani kendisi almak istemiyor bu arada. Hani çünkü kanka 12 Pro'nun fiyatını söyler misin orada?
12 Pro hani 450-550 arası bir şey.
Euro arkadaşlar, yani söyleyelim de 450 euro, yani çok para da değil. Bunu da söyleyelim. Gerçekten orada teknoloji konusunda insanlar şanslı değil. İkon serüvenlerine geldik arkadaşlar. Biz bahsettik. İkon serüvenlerde yapmanız gereken şeyler basit. Yani Atletico Madrid'de oyuncu sence bende var mıdır kanka? Tahminin var mı?
Bence vardır, illa vardır ya.
Bir deneyeyim mi? Kanka bence 3-4 tane var diye hatırlıyorum.
Şöyle söyleyeyim, hani ben gelen oyuncuların hepsini satıyorum, hani bende yoktur da.
Kanka 5 tane var. 5 tane var. Bak Renan Lodi 1,5 milyona art çıktı. Llorente çok yüksek. Koke çok yüksek. Rodrigo de Paul çok yüksek. Vrsaljko çok yüksek. Bak 5 tane oyuncum şu an var. Bir de stopere gidiyoruz abi. Bir tane de stoper alıyoruz. Hatırladın mı? Bu arada Berke'nin sesi GG. Berke ses geliyor mu? Arkadaşlar bağlantıyı <laughs> kurduktan sonra yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Neyse, ben buradaki garanti ödülümü de tekrardan alayım. Buradan bir şey çıkar mı? Buradan da bir şey çıkmadı ama baya baya farklı oyuncular da geldi. Burada ne kadar fiş harcamam lazım? Burada biraz daha fiş harcamam gerektiğini ifade edeyim. Dakikalar kaçı gösteriyor bilmiyorum ama şuradan bir tane oyuncu daha alabiliyorum. Fakat ben buradan almayacağım tabii ki de. E ve H grubundan bir tane stoper almam gerekiyor. O da burada muhtemelen işte Lucas Verissimo'dur ki fiyatını bilmiyorum şu an için. 16 milyon bence gayet kabul edilebilir bir değere sahip. Başka var mı? Başka yok. Çekiliş detaylarını ben tekrardan aktarayım. Belki buraya kadar izleyenler için bir hatırlatma niteliği taşır. Kanala abone oldum. Videoya like attım. Katıldım diye yorum yaptım. Ve Instagram'da beni takip ettim diyorsan arkadaşlar çekilişe katılıyorsun. Bugünkü, yarınki ve 30'undaki videoyu kaçırma. Çünkü bu 3 videonun toplamından birer kişi, bir de yedek 2 kişi, 2, 2, 4, 6 kişiden 3 kişiye yıldız biletlerini hediye edeceğiz. Yıldız biletinin Türkiye değeri 170 lira. Avrupa'daki değerini ben bilmiyorum. Muhtemelen 10 veya 15 eurodur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum, sizlerin huzurunda bize bu çekiliş imkanını sunan Berke Demirci kardeşime çok ama çok çok teşekkür ederim. Kesesine bereket, kesesi dolu olsun. Allah daha çok versin diyelim. Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.